Merhaba sevgili Özge Yağız ve Gökberk Demirci hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Gökberk Demirci'den yeni projesiyle ilgili açıklamalar geldi. Özge Yağız'ın yeni dizisiyle ilgili paylaşım yapan Gökberk Demirci, Özge Yağız'a neler söyledi? Herkesin sevdiği, beğendiği Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. Buyurup izleyebilirsiniz. Özge ve Gökberk'in aşk görüntüleri, sevda paylaşımları sizlere özel.